Bir tek annem biraz sertti. O kuşak öyleydi, ne yapalım?
Bak hala Naci'yi düşünüyorsun. Ama duydum ben.
Nefes alıyor.
Sen kardeşlerini paylaşamıyorsun.
Acını masum insanlardan çıkarma.
Herkese merhabalar. Masumlar Apartmanı'nın yeni bölümünü heyecanla bekliyoruz. Gelen fragmandan sonra dondum kaldım. İlk bölümden itibaren Han'ın iyi karakter olduğunu düşünmek, şu an Han'ın en deli karakter olduğu gerçeğiyle yüzleşmek. Zincire bağlı olan kim? Bir de oturup karşısında ekmek yiyor. Tam bir psikopat çıktı Han. Sizlerden gelen bir tahmin var mıdır? Zincire bağlı olan kim sizce? Benim tahminim Esat, Hasibe hiçbiri değil. Ya da Naci, bunlardan hiçbiri değil. Tanımadığımız birisi var o zincire bağlı. Diziye yeni dahil olan birisi. Bekleyip göreceğiz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.